Alp abiden yayına katılabilirsin. İzlemek istersen falan.
Söz üzüldüm. Hiç konuya odaklanamadım ya.
Ya he he yalancı he he.
Arkadaşa laf anlatıyorum.
Ne diyorsun abi? Oha lan çok güzelmiş bu.
Bildiğiniz üzere Mundo istediği yere gider.
Japon. Bana iki yüz R P atabilecek olan bir delikanlı var mı?
Oha, Taric Mid. Gördünüz mü?
Ne?
Taric Mid.
Master var ormanda, farkında değil misin abi? Çin metası. Kim?
Sapıklara bak.
Ya öf. Ya, ya inanılmaz ya.
Oh, çok güzelmiş bu skin ya. Ben bunu alacağım, hiç umurumda değil.
Oğlum bizim alemde neler neler vardı ya. Dayılar var ya. Benim bir arkadaş var, dayıları ne soyuyordu. Bir de böyle çok güzel karakter yapmış. M M O ya. M M O karakterine böyle işte ne bileyim. İşte atıyorum.
Üstünü falan atıyor.
Diyelim kask.
Süt ya.
Şöyle diyeyim sana. Kask var, tamam mı? Atıyorum savaşçı kaskı. Yani atıyorum yani e, stat verdiği için onu takman lazım.
Aha.
Ama mesela onu onun görünümünü değiştirebiliyordum. Böyle işte pufuduk şeyler koyuyor. Şapkalar falan koyuyor böyle.
En kötü ihtimalle kendi dört yüz R P alırım alırım.
Lan vuramadım. Misklik attım ya. İki kişi midde mi oynuyor sürekli?
Hayır.
Ee, Master ikisi orman dönüyor abi.
Yani
<laughs>
bildiğin jungle'ın support'u var şu anda, öyle düşün.
Evet, Taric peel.
Anladım.
Bütün oyun boyu onu peel'layacak.
Oğlum insanlar o kadar oyun nasıl oynayabiliyor ya?
Abi o kadar çok win alıyorlar ki lose yok ki o metada.
Fark etmez oğlum.
Herkes senin gibi üç oyundan sonra sıkılmıyor ki.
Abi adam ya, ben şu Karma'nın şu W'sünden nasıl kaçacağız biz? Flash atıyorum, range'inden çıkamıyorum. Ara. Ben anlamadım ya. Niye bu kadar biz lane'de eziliyoruz? Ben niye eskisi gibi oyun oynayamıyorum? Çözemedim. Eş karakterde bot yok, bir şey yok. Benden daha hızlı koşuyor.
İlham da seni slow ayakkabı şey hızını al giriyor.
Evet, bende de ilham.
Sana bir tane düz duruş atıyor. Sen slow yiyorsun, adam sana doğru koşarken hareketsiz atıyor.
Tamam. Benden kaçarken niye move speed var onu anlamıyorum. Ben zaten bana koşarkenkini demiyorum.
Böyle hareket hızı seninkinden yüksektir. Yo değil.
Şu an bende bot yok.
Ama yirmi beş veriyor bot. Adamın üç yüz yirmi beş. Senden hızlı değil.
Botu olmasına rağmen mi?
Şu an bot olmasına rağmen üç yüz elli, olmadan önce üç yüz yirmi beş. Aldın işte sen.
Lol.
Belki.
Ya vurabilir misin artık ya? Ya vur artık ya. Elinden Sonic çıkmıyor karakterin.
Abi ne yapayım?
Delireceğim ya. Hayır girsem çıkamayacağım ya. Yok, zaten ölürdüm. yüz yirmi can yetmezdi. O ayrı konu. Bak salağa bak. Geliyorsun değil mi sen? Şuraya bak. Hepsi hızlanıyor. E gelince söylesene. Ona göre dash atacağım.
Geldi. Var, W de var. Ulti de var.
At at at.
Da yine var. Yani sekiz saniyede bir geliyor.
İyi, şu anda size geliyor olabilir ama dikkat edin.
Baitlen ya.
Mete abi gir. Çok güzel.
Orada adamı böyle baitlerler. Biliyordum oraya totem atmaya geleceğini.
Helal lan.
Normalde bunu çekmeyecektim Buğra. İnadına çektim biliyor musun? Sinir oldum ya.
<laughs> Kıyamam.
Karmanın da bir götü kalktı. Bir böyle ağzıma falan geliyor. Hayır. Gel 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 Tarik gel. Onu hiç beklemiyordum ben. Abi onu hiç beklemiyordum ben. Peki bir şey soracağım. Mastery'yi nasıl tutabilirim?
Muhtemelen anlık burst çekip
Onu muhtemelen bir tek ben tutabileceğim bir şekilde.
Lol. Gelin lan hadi.
Ashe'in flash'ı yok. Ashe.
Alpa, Alpa bana iki level diff atmış şu an. Olman daha iyi.
Sen mi flash attın, o mu flash attı?
O attı.
Ya attığı şey kalkana bak ya.
Ya.
Abi her şeylerini attılar. Her şeylerini, bütün spelllerini, ultilerini, her şeylerini attılar ya. <sighs>
Mesela W'm geldi mi sana?
Ya aynen bro, Gold
Bilmiyorum.
Gelmiş.
Hello. beş sezon Elmas Hello, bu sezon Gold Hello. Arkadaş. Hayır ya <laughs> şey e, spor aleti. Ha siktir, keşke ejderi vurmasaydım. Of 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 of. Geldim. O ne? Mas. Hadi. Vurduğu hasara bak. İnanılmaz.
Öldüm ben. Ulti ulti. Gelmedi ulti.
Orada fight devam ediyor.
Muş. <chuckles>
Yi bizi geberttiği için kankacığım pek bir şey yapamadık. Sad story.
Abi şuraya deşler.
Nos'u
Ya bekledim de
Nos'a o kadar fazla şey verdiler ki. Tamam, yardım ettiler ki.
e, kaçıyorlar. Kaçıyorlar canım. Benim canım az biraz ha.
İki öldürme yeter.
Helal. Kestiniz orayı.
Çok güzel balım.
Yeter.
Hayatlarını harcayarak.
Biz bu Yi'yi nasıl keseceğiz ya?
Doğru.
Evine balımız. Neş alamaz mıyız? Ormancıları yok.
Alırız. Buradan sonra.
Eee kardeş. Sonra ne olmuş?
Hani gerçekten inandı mı o seni keseceğine? Harbiden yani. Ciddi ciddi.
İnanmış biri.
Güzel.
İnanmış.
Güzel güzel, o da iyi bir şey yani. İnancı iyidir.
yüzde beş canı vardı. Neden şey yapmadı?
Ben vurdum çünkü son damage'i. yüzde beşe indiren damage'i senin vurman lazım. Adamın yüzde beşe inmesi değil.
Ha. Ox.
yüzde beş veya altına indirecek olan damage'i sen atarsan eksik yüzde gidiyor.
Ya ben asist de sayılıyor sandım.
Yoksa Ignite, Ignite atıp bıraktığında da ölmesi lazım yoksa. Anladın mı?
Anladım anladım.
Ignite'deki yüzde beşin altında oluyor.
Altına geldiğinde şey uygulamıyor.
Düşürüyor.
Execute uygulamıyor. Deneyebilirsin istiyorsan. Bundan hemen sonra şeye girebiliriz. Training'e girebiliriz. Sen vurmadığın sürece sadece ignite at. yüzde bir canda kalır o adam. Ölmüyor.
Şimdi Phantom Dancer şey vermiyor diyorsun.
Ignite'e ben shield vermiyor abi.
Girerim de çıkamam işte oradan. Daha ileri var.
Salın beni ondan. Öncelikle selamun aleyküm.
Bu adam beni fight'a sokmuyor ki. Ashe sadece ulti atıyor bana. Aranıyorsun.
Sonralıkla selamun aleyküm.
Aranıyorsun Ashe.
Bitti.
Aranıyor. <laughs> Ya kardeş senin benimle derdin ne ya?
League of Legends diyorum bak.
Allah Allah. Adam tebrik etti lan.